Babam kredili işlere gire biliyor biliyoru ayrı yazmış herhalde bir hikmeti var bunun bu durumun hükmü nedir güzelim şimdi baban bunu sordu ben ona söyleyeyim sana söylesem ne olacak bir insan başka insanın günahına ortak olmaz sevabını taşımadığı gibi evladın babaya nasihat etmesi de mümkün değildir. Yani görev olarak baba bu kredi denen şey kıyamet günü perişan eder bizi dersin ayda bir defa. Evladından söz dinleyip krediden vazgeçmez kolay kolay baba. Sen dedikçe de öbür bankaya da bir gider daha ucuz mu kredi diye. Evlattan söz dinlemek ağırına gider babanın. Sen sadece nehi anil münker yapmış olmak babana e, şefkatini hürmetini ispat etmiş olmak için yapmanda fayda var buna. Bir şey Efendim? Ee, öyle bir yediği, e, veya bir var. Şimdi yüzde yüz haramla meşgul olan yani yüzde yüz haram yiyen bir babanın evinde yemek erkek çocuğu için sakıncalı. Kız çocuğu için değil. Kız çocuk mecburen oradan yemek zorunda. Erkek çocuk hemen bütçesini oluşturup kendi nafakasını temin etmeli reşit olduktan sonra. Ama baba dükkanı da var. Bir de kredili bir işe girdi. Bu bulaşık haram bulaşığıdır. Öyle bir babanın evinde yemek yemekte sakınca yok.